GameCapsule'den hepinize merhabalar. Bugün on yedi Kasım'la başlayan haftanın oyunlarına göz atacağız. Haftanın ilk oyunu Berlin Apartment. Tek bir daire üzerinde farklı zamanlara uzanan hikayeler anlatıyor oyun. Eski bir daireyi onaran bir karakteri oynuyoruz. Bu sırada geçmişte orada yaşamış insanların eşyalarını, mektuplarını ve anılarını buluyoruz. SpongeBob'un yeni oyunu geliyor. Titans of the Tides, SpongeBob evreninde geçen yeni bir platform oyunu. SpongeBob'u ve Patrick'i oynuyoruz. Daha önceki oyunlarında olduğu gibi hayalet temalı bir hikayede görev alıyoruz. Demosunu oynamıştım. Demosu eğlenceliydi ama bu oyun bana çok düz bir platformer oyunu gibi geliyor. Oyunda çok fazla beni çeken şey yok. Tema tabii ki SpongeBob, çok da severim. Patrick'i de çok severim ama yani oynanış anlamında beni çok etkileyici bir platformer mekaniği yok oyunda. Morcells yukarıdan bakışlı, hızlı tempolu bir aksiyon roguelite oyunu. Ana karakterimiz küçük bir fare. Tek başınayız ama zamanla çeşitli yaratıkları da kontrol edebiliyoruz. Farklılaşabiliyor karakterimiz. Bu yaratıklar bizim yerimize savaşıyor. Her birinin farklı saldırı tipi var, özelliği var. İstediğimiz an kontrol ettiğimiz yaratığı değiştirebiliyoruz. Bu haftanın bir diğer oyunu Demon School. Sıra tabanlı taktiksel dövüş sistemine sahip bir rol yapma oyunu aslında. Oyun modern bir okulda geçiyor ama içinde doğaüstü varlıklar da yer alıyor. Karakterimiz Faye bir öğrenci. Gündüz okulda arkadaşlık ilişkileriyle devam ederken gece düşmanlara karşı savaşıyor. Savaşlar planlamaya dayalı, hamleleri önceden belirleyip zincirleme hareketler yapabiliyorsunuz. Ayrıca sosyal etkileşimlerde karakter gelişimini değiştiriyor. Yani sabah böyle bir karakter geliştirme, akşamda savaş gibi. Biraz buna benzer bir oyun daha var aslında bu hafta. Sanırım bu hafta en beklediğim oyun Moonlighter iki. Gündüz dükkan işletme, gece zindanlara girme. Moonlighter birde tanıdığımız sistem aynen devam ediyor burada. Ana karakterimiz Will yeni bir boyutta bir köyde mahsur kalıyor. Gündüz toplanan eşyaları dükkanda satıyoruz, köydeki yapıları geliştiriyoruz, tekrar köyümüzü kuruyoruz. Gece ise Vault denilen zindanlarda düşmanlarla savaşıyoruz. Savaş sistemi gerçek zamanlı, silah çeşitliliği var, yakın menzilli dövüşler yapabiliyorsunuz. Kazandıklarımızla da karakterimizi ve köyü geliştiriyoruz. Bu haftanın beklediğim son oyunu Nintendo Switch tarafında Kirby Air Riders. Çok az tuşla oynanan bir yarış oyunu. Araçlar otomatik hızlanıyor. Sadece fren, drift ve yön veriyorsunuz arabaya. İki ana modu var. Biri klasik yarış, diğeri City Trial. City Trial modunda büyük bir alanda güç parçaları topluyorsunuz. Süre sonunda rastgele bir etkinlikle yarışıyorsunuz. Kirby evreninden de tanıdığımız karakterler var oyunda. Bu haftanın beklediğim oyunları bu şekilde. Önümüzdeki hafta oyun ajandamda görüşmek üzere. YouTube, Twitch ve Kick'te yaptığım canlı yayınlarda da bu oyunlara ekstra göz atacağız. Sizleri de beklerim. Hoşçakalın.